Merhaba dostlar, bir hafta sonunda sizlerle birlikteyiz. Bu hafta sonunu karavan dostlarıyla geçirdik. Öncesinde Tarsus Karavan Park'ta inceleme yaptık. Tarsus Karavan Park gerçekten doğayla iç içe ve karavancılar için her şeyin düşünüldüğü konforlu bir yer. Geniş alanı ve modern olanakları ile dikkatleri üzerine çeken bu parkta özellikle karavan tutkunları konaklamakta. Tarsus Karavan Park, doğayla iç içe vakit geçirmek isteyen ziyaretçilere güvenli ve konforlu bir kamp deneyimi yaşatmayı hedeflemekte ve bunu yüksek olasılıkta da başarmaktadır. Her karavan için elektrik ve su bağlantıları, temiz bakımlı duş ve tuvalet alanları, çamaşır yıkama olanakları ve geniş piknik alanları gibi olanaklarıyla oldukça modern bir deneyim sunar. Ayrıca çocuk oyun alanları ve yürüyüş parkurları ile de aileler için de ideal bir tatil imkanı tanır. Tarsus Karavan Park, ziyaretçilerine konforlu bir kamp deneyimi sunarken aynı zamanda doğanın tadını çıkarmaları için gerekli tüm olanakları sağlamaktadır. Parkın çevresindeki doğal güzellikler ve tarihi mekanlar ziyaretçilere keşfetmek için sayısız fırsat sunar. Bu mekanlardan bazıları şunlardır: Tarsus Şelalesi, Kleopatra Kapısı, Saint Paul Kuyusu. Sonraki durağımız Tarsus ilçesine yirmi beş kilometre mesafedeki Adanalıoğlu plajı oldu. Ücretsiz bir plaj olan Tarsus plajı ortalama dokuz kilometre uzunluğunda ve yüz metre civarında bir geniş kumsal alanına sahiptir. Plajın arka bölümünde çam ormanı yer almaktadır. Ulaşım imkanlarının kısıtlı olduğu Tarsus plajına kendi aracınız ile gitmeniz gerekiyor ancak yağmurlu dönemlerde bölgenin çamurlu olabileceğinden dolayı dikkat etmek gerekiyor. Tuvalet, duş, şezlong, şemsiye, soyunma kabini, restoran ve market imkanlarının olmadığı Tarsus Adanalıoğlu plajına giderken yiyecek, içecek ve temel ihtiyaç malzemelerinizi yanınızda götürmeniz gerekmektedir. Zaman zaman olta balıkçılığı için de ziyaret edilen Tarsus Adanalıoğlu plajında plaj alanı sadece kum ve kum karışık zemine sahip olan bölgelerde bulunmaktadır. Ayrıca deniz kabukları da oldukça yaygındır. İmkanların olmamasından dolayı çocuklu aileler mağdur olabilir. Şimdi bu güzel plajı drone görüntüleri ve müzik eşliğinde sizlere sunuyorum.
空空空空空，心中空空洞洞，回忆如潮水不断地翻涌，曾经的甜蜜如今都成风，只剩下我一个守望着寂寞。空空空空空，心中空洞洞，思念如影随形，让我好痛好痛。空空空空空，心中空洞洞，爱情的火焰已熄灭成回忆。走过了街道，看过了风景，却找不到你的身影。你的笑容还在我心中，却无法再触摸到你的温柔。空空空空空，心中空洞洞，思念如影随形，让我好痛。
Bir sonraki Bay Ambaroglu ile pazar sohbetlerinde buluşmak üzere, hoşça kalınız.
心中空洞洞，爱情 的火焰已熄灭成灰。
By Ambaroglu Production.
我知道我该放手，该往前走，可是心中。